Saçlarıma vurdu ayrılık ayları Bir seni çok sevdim, bir de baharları Saçlarıma vurdu ayrılık ayları Bir seni çok sevdim, bir de baharları Bir seni bekledim, bir seni özledim Unuttum gidenleri gidenler dönmüyor geri bir seni bekledim bir seni özledim unuttum gidenleri gidenler dönmüyor geri ah yollarıma çıkma çıkarsan hiç acımam gözlerime bakma Bakarsan dayanamam bilirsin sen beni ne çok sevdim seni ah seni bekleyeli belki 14 bahar geçti